Evet arkadaşlar, bugün sizlere saçma sapan o otistik anılarımı anlatacağım. <laughs> Evet, başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Öncelikle biz Isparta'ya gidiyorduk. Annem, ben, abim. Sonra neydi? Biz yol arasında böyle durmuştuk. Hani böyle mola zamanları falan oluyor. Böyle otobüs duruyor. Oradan neydi? Market gibi şeyler oluyor. Oradan böyle atıştırmak falan oluyor. Tekrardan on on beş dakika sonra tekrardan otobüse dönüyoruz ya. İşte bak öyle olmuştu. Sonra biz annemle beraber böyle markette gezerken ben böyle mavi bir tane içecek gördüm. Sonra çok beğendim. Sonra anneme yirmi kez, yine otuz kez anne ne olur alalım anne püf diye yalvardım. Sonra annem aldı. Sonra bak ben otobüste içeceği içiyorum. Bu arada bir dakika lan. Araştırmam lazım. İçeceğin adı Zen Basılmış. İşte bak o içeceği nerede kalmıştım lan? <gasps> Bak. Sonra ben otobüste o içeceği içiyordum. Sonra içeceğin tadı bir anda bok gibi geldi. Ben böyle yaptım. Sonra annem bana bombastic side diye bakış attı. Ben anneme anne bu içeceğin tadı bok gibi sen <laughs> şaka yapıyorum. Annem bu içeceğin tadı çok kötü. Bir de sen denersen dedim. Annem içti. Annem beğendi. Ben beğenmedim ama. Sonra içeceği annem içti. Evet, bu da otistik bir anı olarak kaldı. Evet arkadaşlar, bu da benim ikinci saçma otistik bir tane anım. Birazcık kırıcıydı ama olsun. Neyse başlıyorum. Şimdi ben ikinci, üçüncü sınıftayken bir tane çocuk vardı. Çocuk birazcık şişmandı. Böyle çocuğun burnu böyle domuzun domuz gibiydi. <laughs> Çocuk çocuğun burnu domuz domuzların burnuna benziyordu. Neyse. <laughs> Neyse. Biz ikinci, üçüncü sınıftayken çocukla beraber neydi böyle nasıl anlatayım? Birinci sınıfları falan zorbalıyorduk. Böyle veletleri zorbalıyorduk. Velet demek istemiyorum. Neyse. Böyle nasıl birinci sınıftaki çocukları zorbalıyorduk. Sonra bak bir ara biz nasıl anlatayım? Çocukla dördüncü sınıfa kadar falan bir dakika lan hayır. Bir dakika, biz o zaman kaçıncı sınıftaydık? Biz o zaman ikinci sınıftaydık. Birinci sınıftakileri zorbalıyorduk evet. Sonra biz çocukla beraber üçüncü sınıfa geldiğimizde çocuk o gün bana neydi? İlk defa kız mısın yoksa sen kız mısın yoksa erkek misin demişti. Ben kız dediğimde ço- çocuk gitti. <laughs> Çocuk bir şey demeden ayrıldı oradan. Bir daha da o çocuğu okulda bile görmedim. Çok saçma. Sadece bir kere görmüştüm. O da zil çalınca sınıfa girerken görmüştüm. Çok saçmaydı. Ama çok da kırıcı değil. Şu an çocuktan nefret ediyorum ve çocuğun şu an yüzünü bile hatırlamıyorum. <laughs> Evet. Bitti. İki tane anı. Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, bitti. Bu arada bu video sadece e, içimi dökmek <laughs> içimi dökmek için yaptım. Bu kadar.